Merhaba. 1win'den maksimum verim almak mı istiyorsunuz? Size nasıl kayıt olacağınızı ve size bonuslar kazandıracak özel promosyon kodunu nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Telefonunuzdaki web tarayıcısını açın ve 1win'in resmi sitesine gidin. Ana sayfada kayıt ol butonuna tıklayın. Kayıt yöntemini seçin, e-posta ile ya da sosyal medya aracılığıyla. Gelecekte hesabınıza kolayca erişim sağlamak için e-posta ile kaydolmanızı öneririz. Promosyon kodu alanını bulun. Promosyon kodu olarak ASDD500 yazın. Bu, 35 ila 500 dolar arasında para yatırdığınızda ilk depozitonuzda %500'e kadar bonus kazanmanızı sağlayacak. Kişisel bilgilerinizi doldurun. Telefon numaranız ve e-posta adresiniz. Ekrandaki talimatları takip edin. Daha iyi bir başlangıç için ASDD500 promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Size bol şans ve büyük kazançlar dilerim. Kanalıma abone olun ve bu video size faydalı olduysa beğenin. Bonus ve promosyon kodu hakkında detaylı bilgi içeren bağlantı sabitlenmiş yorumda olacak.